Evet değerli arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Mudurnu'dayız. MUDURNU'da 19 MAYIS Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle şu anda bir gençlik yürüyüşü gerçekleştiriyoruz. Güzel bir yürüyüş bizi bekliyor ve bu arada da sizler için güzel görseller de üretmeye devam edeceğiz. Tekrar görüşeceğiz. Evet, şimdi de gençlik yürüyüşü kapsamında yürüyüşümüz devam ederken yanımızda da Gençlik Spor İlçe Müdürümüz var, Dilek Hocam.
El sallayayım.
Kendisi bu yürüyüşü organize etti.
19 Mayıs gençlik yürüyüşümüzü başlattık. Hadi bayramımız kutlu olsun. Gençlik bayramımız kutlu olsun.
Hepimizin. Sağ olun. Evet, eskortluk eden görevli arkadaşlarımız da buradalar. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Biz teşekkür ederiz.
İlçe müftümüz de bizimle birlikte. Sağ olsun hem gençleri hem bizleri yalnız bırakmadı. Böyle bir 19 Mayıs Gençlik Spor Bayramı etkinliği çerçevesinde gençlik yürüyüşüne bizimle birlikte katıldı. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Selam ediyorum herkese. Bu gençlik bayramında gençlerimizden çok şey bekliyoruz. Doğru, dürüst, ahlaklı ve faziletli gençler bekliyoruz inşallah.
Çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Çok sağ olun.
19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıkmış ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluş mücadelesini başlatmıştır. Ulu Önder Atatürk bugünün anlam ve önemini gösteren bu bayramı Türk gençliğine armağan etmiştir. Her yıl Mayıs ayının 19. günü ülkemizde ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanmaktadır. Mudurnu'da da bayram kutlamaları için düzenlenen gençlik yürüyüşüne katılmak harikaydı. Evet, yürüyüşün ne kadar etkili ve ne kadar düzgün bir organizasyon olduğundan bahsetmiştik. Gençlik yürüyüşünün gençlerimizin motivasyonunu ve aynı zamanda Gençlik Spor Bayramı anma etkinlikleri kapsamında yapılması gerçekten bizleri çok mutlu eden bir etkinlikti. Bu etkinlik kapsamında da Mudurnu'da restoranı bulunan Ali Bey ile birlikteyiz. O da sağ olsun geldi, gençlerimizin bu mutlu gününde gençlerimizi ve bizleri yalnız bırakmadı.
Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. İnşallah bize bu yürüyüşe bir katkı vermişizdir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Elinize kolunuza sağlık şimdiden.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Kolay gelsin. Evet, yürüyüş etkinliği kapsamında Mudurnu'nun piknik alanı olan Maymuncular bölgesine geldik. Burada biraz mola vereceğiz. Ve aynı zamanda da bu etkinlik kapsamında hazırlanmış olan güzel yiyeceklerden tadımlar yapacağız. Tekrar görüşeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, Mudurnu tarihiyle, doğasıyla, güzellikleriyle, insanıyla, kültürüyle bizlere gerçekten inanılmaz duygular yaşatan bir kent. Küçük olmasının yanı sıra burada bu etkinlikle birlikte Mudurnu'nun gerçekten Cumhuriyete bağlılığını, bu çerçevede de Gençlik Spor Bayramı'nın kutlamalarının ne kadar önemli ve gerekli olduğunu, gençlerin kaynaşması, bütün kurumların birlikte burada zaman geçirmesi, etkinlik planlaması gerçekten çok önemli. Bunları da görmüş olduk. Şimdi dinlenmeye geçiyoruz.
Evet, kolay gelsin. Gençlik yürüyüşü dedik, Gençlik Spor Bayramı dedik. Tabii etkinlik planlaması zordur, etkinlik yapması zordur. Her etkinliğin altında da bir emekçi kesim vardır. Burada da emekçi kesimle birlikteyiz şu anda. Onların da Gençlik Bayramı'nı kutluyoruz. Kendilerine kolaylıklar diliyoruz. Bunu kendinize mi hazırlıyorsunuz? Evet. Bak. <laughs> Etleri seçip duruyor, tamam mı? Değil mi? <laughs> Arkadaşlar siz en iyisini hak ediyorsunuz. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi. Eyvallah. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı vesilesiyle düzenlenmiş olan gençlik yürüyüşü ve etkinliklere katıldık, yürüyüşümüzü yaptık. Şimdi yavaş yavaş dönüş yolundayız. Onlar devam ediyorlar. Ben yürüyerek merkeze doğru iniyorum şu anda. Evet, dönüş yolunda da Kadir Hocam bana yetişti. Sizlere tanıştırayım. Kadir Hocam da burada üniversitede görevli. Hocam, sizin söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Evet, 19 Mayıs bayramını kutluyorum herkesin. Sağlık için gençlerimizle birlikte yürümeye devam edelim diyorum.
Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoların devamı için kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın.